Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Arkadaşlar Seyyah Tayfa'dan e, sezon finaline girmiştik. Sezon finali bitti. Arkadaşlar size önemli duyurum var. Ben bugün Malatya'ya gidiyorum. Arkadaşlar pazar yarın video çekeceğim. Çok önemli. Bir buçuk saatlik hatta size göstereyim şuradan. Şu an yükleniyor, bakın şu oyun sepetine. Yükleniyor. Bayağıdır video çekmemiştik, göstereyim şuradan. Şuradan bakalım. En son bir buçuk saatlik videom Brawl Stars almıştım. İlk görüntüleme, görüntüleme yok. Sekiz görüntüleme. İşte öyle öyle gidiyor arkadaşlar. Bayağı da otuz tane, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz yok ya. Kaç tane benim videom var ki acaba? Dur şuraya bakalım arkadaşlar. Seyyah Tayfa. Arkadaşlar. Seyyah diyorum, seyyah, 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 seyyah. Böyle değil, böyle değil. He, seyyah, seyyah, seyyah. Nereye gitti arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar nereye gitti bu? Bulamıyorum. Arkadaşlar bir de seyyahtan, seyyah tayfadan size video çekeceğim.
Şimdi oldu şimdi.
Bakalım arkadaşlar, bakalım, bakalım. Heh. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın elli tane video atmış. elli tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Allah sekiz, sekiz. sekiz. dokuz. dokuz. dokuz, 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 dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz. Allah Allah, elli tane var arkadaşlar, çok varmış. Arkadaşlar şu video çok video çekmişim, baksanıza inanılmaz. Neyse arkadaşlar çok uzatmayın. Ya bir buçuk saate çekeceğim. Açıklama kısmında bakarsınız. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye bye. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Bye.